Beni tanımadığın için sana hemen bir açıklama yapıyorum. Hayatımı mahvetmek için fazla zahmete giriyorsun.
Vay be.
Restorandaydı değil mi?
Hı hı.
İşim geç bitecek. Beni bekleme. Sana aldığım siyah elbise var ya. Akşam onu giy. Çok güzel oluyorsun çünkü. Sen beni sattın. Beni. Annemi sattın. Hepimizi sattın. Oğlunu sattın. Konuşma.
Ben özür dilerim bugün için.
Her gün ölüyormuşum anne. Anneciğim. Kızım.
Çok yakında.
Başrollerde Afra Saraçoğlu Zeynep, Onur Tuna ise Baran Karahan olarak ekranlarda. Zeynep zengin bir ailenin kızı, mükemmel bir dünyada büyüdü ama o dünyada bir sır var. En karanlık köşesinde Baran Karahan, yetimhanede büyümüş, mafyanın zirvesine çıkmış bir adam. Zeynep ile tanıştığında hayatı sonsuza kadar değişecek. Zeynep Baran'ı anlamaya çalışırken ailesinin sırları birer birer ortaya çıkacak. Baran Zeynep'i korumak için ne kadar karanlık bir yol alacak. Kör Düğümler yer altında zoraki aşk çok yakında başlıyor. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir diğer tanıtımda görüşmek üzere.